Cuma namazına mütakip bir araya geldik, cem olduk. Allah'ım şu anımızı mübarek eyle. Bugün bizi burada belediyemizin hamiliğinde bütün kardeşlerimizle beraber çocuğumuzdan gençlerimize, hanımefendilerden beyefendilere varıncaya kadar burada millet şuurumuzu, ecdadımızı, geleneğimizi yad etmek üzere bugün burada bir araya geldik. Allah'ım bizi burada cem ettiğin gibi kıyamet günü Peygamberimizin sancağı etrafında cem olmayı bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Necip milletimizin bugün burada bu aşure örneğinde olduğu gibi nasır gibi aşurede farklı baklagiller bir arada çeşitlilik içerisinde, birlik içerisinde var olduğu gibi Allah'ım da bu coğrafyada, Anadolu'da çeşitliliğimizi, birliğimizi ve beraber olarak geleceğe güvenle bakmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Şöyle giren
Hacım devam edelim.
Hayır, anla yani. Sonra alabilirsin.
Bu taraftan
Yanmasın Şaban abi.
Teyze buyur.
Abisi. Abisi. Biliyorum, biliyorum. Şuna yaşlı bir kadın varmış.
Teyze kaşık orada.
Nerede? Kusura bakma, bir tek şey atayım tamam ya.
Sen şuna bir çık daha.